Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Bir tane aracımız radyatör patlıyor, susuz kalıyor. Adapazarı tarafında istop ediyor. Orada bir tamirciye çekiliyor. Yaklaşık 20-30 bin lira tutar deniliyor. Ve biz o aracı kurtarıcıyla buraya istiyoruz. Çünkü daimi müşterimizin bir yakını oluyor. Araç radyatör patlayınca susuz kalmış ve susuzluktan çok güzel bir hararet yapmış. Aracın sahibi fark edememiş. Fark edemeyince de olanlar olmuş, biten bitmiş. Şimdi silindir kapağına gidelim. Nedenlerini görelim. Ondan sonra aracın üzerinden pistonları ve gömlekleri çıkaracağız. Size aracın üzerinde gömlekler nasıl değişir onu da göstermiş olacağız. Aracın silindir kapağının yüzeyi tamamen yanmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yanmış ve contada kavrulmuş, atmış. Kokusunu bir duysanız, yanık kokusunu gerçekten mideniz bulanır. Aracımızın radyatörü hemen şuradan patlamış arkadaşlar. Şuradan şöyle göstereyim. Patlamış ve motorda su kalmamış. Aracımız Kia Kamyonet K2700 turbosuz bir motor arkadaşlar. Öyle bir kavrulmuş ki silindirin yüzeyinde de kavrulma var. Bu araçların gömleklerini biz üzerinde rahatlıkla değiştirebiliyoruz. Gömlek ve pistonu ikisini bir arada çıkaracağız ve aracın piston ve gömleklerini inşallah standarttır. Standart olarak fabrikanın şeyinde takacağız. Normunda takacağız arkadaşlar. Aracın gömlekleri ve pistonları çıkması için yağını boşalttık. Hamido arabanın altında karterini sökecek. Bu arabanın karteri çok zor sökülüyor. Sağdan sola giden demirler var. Onlar sökülüyor. Motor kulakları sökülüyor. Karteri çıkaracağız. Sonra alttan üstte gömlek ve pistonları çıkarıp size göstereceğiz arkadaşlar. Karterini söktük arkadaşlar. Yağ pompasını söküyoruz şu anda.
Araba yağ bakımlarını zamanında yaptırmış. Radyatör patlamasaymış sıkıntı olmayacakmış ama yapacak bir şey yok. Yapışmış olabilir Hamido. Heh. Şunlarda boşluk var mı Hamido? Yataklarda boşluk var mı?
Biraz çivi.
Bunda yok. Bunda yok. İstersen cuma saati geldi. Hiç alttan çık.
Evet.
Sonra bakarız hadi. Hamido çıkar canım benim. Hamido.
Efendim.
Sekmanların hepsi ağız ağza gelmiş hacı.
Evet.
Ağız, ağız, ağız. Üçü de ağız ağza gelmiş. Kaynamış zaten, kitlemiş sekmanlar. Pistonları değiştireceğiz.
Bunu da çıkarayım mı?
Ağız ağza geldiği zaman aşırı derecede üfler. Çıkar hepsi çıkar. Ah. Yataklarını karıştırma. Yataklar değişmeyecek. Piston gömlek değişecek.
Tamam.
Şöyle göstereyim. Sekmanlar ağız ağza gelmiş. Aşırı derecede yağ yakar bu araba, üfler. Pistonları da zaten yüksek hararetten yakmış. İki tane motor söküyoruz. Sol tarafımdaki dişlili motor, sağ tarafımdaki trigerli motor. Motor yatak sarmış arkadaşlar. Bunda triger var. İkisi de Kia. Bunun motorunu söktük. İçi bomboş. Bunda dişli var. Malzemeleri yavaş yavaş dağıtıyoruz.
Pistonların hepsi sarmış. Üzerinde ben buna piston ve gömlek geçirecektim. Ama gömlekleri yerinden çıkmadı. Daha önce rektefiyeci pres de basmış. Normalde bu araçların arkadaşlar gömleği kendiliğinden çıkar. Burada dişliler var. Triger, zincir yok. Daha önce motoru sökmüşler. Normalde cıvataların hepsi 12 başlıklı.
İsmail abim eline sağlık.
Dur. Yarısı 13'lük, yarısı 12'lik.
Biraz paslanmış.
Paslanmış, biraz zor çıkabilir abi. O zaman farklı bir marka dene ya. Yani parçacıya git deneyeceğim sadece de. Geri verirsin yani eğer tanıdık parçacıysa. Bence deneyelim. Kayışın kendisinden de olabilir. Biz de burada karşılaşıyoruz öyle. Tamam. Çıkar hepsini. Bir üst kapağı sökeceksin değil mi?
Evet usta.
Enjektörleri de kapaktan ayır abisi.
Evet.
Pompacıya verelim. Hafif bir çekişle tıkla. Çıkmazsa.
Çıkıyor.
Isıtma bujileriyle enjektörler yan yana. Bütün arabalarda hemen hemen aynıdır. Biraz uzaklaşabilir bazı araçlarda. Arabanın ısıtma bujisi gevşekmiş değil mi?
Evet.
O zaman çift çift ses geliyordur ondan.
Evet.
Allah Allah. Değişirken tam torkunda sıkmıyorlar.
Evet.
Dayanıp bırakıyorlar, sonra gevşek kalıyor.
Çürümüş mü o parça?
Evet.
O parçaların yenilerini aldıracağım ya. Toplarken. Mesela şunu anahtar vurmadın. Elinle sök bakayım. Vay be. Yüksek ısıdan da olabilir. Araba susuz çalışmış ya.
Evet usta.
Yanmış, gevşemiş de olabilir. Hemen meslektaşlarımızı kötülemeye gerek yok değil mi hacı?
Evet usta.
Bizi de kötüleyenler oluyordur değil mi Şakir?
Evet usta, görüyorum YouTube'da.
YouTube'da tamirciler meslektaşlarını çok kötülüyorlar değil mi?
Evet.
İşte şunu yapamamışlar biz yaptık, onu yapamamışlar biz yaptık. <laughs> Ulan arkadaş ya. Ne insanlarla karşılaşıyoruz Şakir.
Evet usta.
Halbuki dese ki bu araçlarda şöyle oluyor 19'luk. Bu araçlarda böyle oluyor. Lokma var mı 19? Ah. Bas tabancayı. Demek öyle diyor ya Suriyeli. Adam kırangın yetkisini getirdim mi diyor.
He.
Neyse yarın canlı yayın yaparsam söyleyeceğim.
Ben diyor ki söyledim, ben söyledim getirecek diyor. Unutmuş da şimdi diyor. Getirecek diyor.
Söyledim söyledim getirecek mi diyor.
He, getirecek getirecek unutmuş diyor.
<laughs> Göstereyim mi sana?
Diyor.
<laughs>
Ondan sonra arkadaşlar şey yapıyor abi. <laughs>
Ha. Enjektörleri götür, radyal pompa senden alacağım. Bu araçların enjektörleri elektronik değil arkadaşlar. Düz enjektör. Tamam. Onu bir kağıda sar. Onu da arabaya koy.
Bunu tamam usta.
Aha. Şakir gel buraya. Hemen şunu da tabanca bas. Ya şeye. Yağ filtre kütüğüne. Bunun arka tarafını merak ediyorum.
Abi 4 14 ne?
Pastan çürümüş mü? Heh. Şuralar çürümüş bak, buradan su kaçırmış. 12 lokma Şakir. 12 abisi. 14'lükleri sökmeyeceksin. Kenarları sökeceksin.
Şu çıkmadı mı? Yok, çıkmadı. Şakir sen silindir kapağını, pistonları arabaya koy abi.
Enjektörü koyuyor musun?
Enjektörleri de koy, pistonları da koy, silindir kapağını da koy. Topraktan lokma girmiyor ki. Evet. Oynat yerinde. Tamam. Hafif tıklaya yağ filtresi de hiç çıkmaz usta. Ters çevir. Bak. Motorun içindeki su tapası 60. Şunu merak ediyorum. Su tapası içinde 60. Motorun bloğun içinde ayrıyetten su tapaları da var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çürümüş, 60. Bunların yenisini takacağız Allah'ın izniyle.